Ya siktir git ama orası çocuğu ya.
Of.
Uzak bayağı uzak.
Short dedim, short short.
Ne short oğlum?
Zeus alacağım sağdan.
Ayağından vurdum.
Short olan.
Dur granit öleceğim dur.
Gelir. Bombanı atsana. Bombanı bana at bana. Ha ben de aynısını yapacaktım.
Flash kar olabilir.
Site'daymış adam ya baksana.
Amına koyayım bilgisayar.
Site box arasında.
Oo.
İki geliyor.
Ah.
Site.
O ne lan, ödüm koptu.
Last site. B site.
Gördün mü? Aha.
İki uzun var.
Oy. Oy. Hadi.
Ah.
Ah lan.
Gelmiş.
Ona da vursam.
Short.
Ona da vursam alt Z hemen, alt Z.
Bıçaklayacağım. İnmediyse. Bıçaklıyorum. Vurma. <laughs> Window, window, window. Helal lan Ali.
Nerede lan bu?
Tünelden geliyorum.
Bilmiyorum, çöz ama.
Niye info vermiyorsun? Adamlar dibimize.
Nerede?
Kanka. Of.
Helal lan Ali.
<laughs> Uçarak vurdum adamı.
A K var ya, onu sevle istersen.
Burada mı?
Aynen.
Orada bir yerde. Oy.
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 Rampada biliyorsun. Helal lan.
Oy.
A K'yi sevledim bu arada.
İyi yaptım. Ben de zaten böyle sevlemeni söylemiştim sana. İyi yaptın o yüzden.
Ya.
Ya. <laughs> Gördün mü?
<laughs> Bomba, bomba ben.
B'ye git, B'ye git.
abo, abo.
Eşek ya, Eşek ya.
<laughs> Komando gibi.
<laughs>
Aa.
Oğlum sikeyim, ace atıyorum.
Long ve dark.
Oha kelebek.
Aga, pişman değilim bu arada, kelebeği varmış. Ya eğilerek niye bakarsın ki? <laughs> Gidiyor gidiyor gidiyor.
Silah var mı sen?
Mermin yok. Kaç kaç kaç.
Burada gelme.
Adamı da vurdum, bir şey diyemez.
Senden daha fazla hesapmışım abi.
Oo helal be. Solda. Helal. Niye duvara baktın lan, hile misin? <laughs> Niye duvara baktın?
Hile belli oldu ya. Hile belli oldu ya.
Niye duvara bakıyorsun? Ananı.
Site'daydı ya. Kutunun orada. Aynen.
Çık.
Ay.
Ya yine Zeus mu bekliyorsun amına koyayım?
Git git.
Mami götünü sikeyim. Ağzıma sok. Orospu çocuğu.
Flash attım, adam kör olmuyormuş.
O zaman atamamış oluyorsun.
Lan! Nasıl görmedin amına koydum bu çocuğu, nasıl görmedin?
Oh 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 oh.
Beni bloklama.
Bloklama amına koydum ya.
Amına ya bloklama. Mami bu istikrarla gidersen beni geçeceksin amına koyayım. <laughs> Mami geçtin lan beni.
Ha ya aşağı.
Oğlum yüzde doksan iki E S M var amına.
Yat.
Lan yüzde doksan iki E S M var.
Yat lan.
yüz elli altı.
Silah düşürdü.
Two guys on C T. Two guys.
Xbox'ta City şey var.
Damn. Ahmet. Lan. Ha ananın amı.
Oğlum. Alo.
Alo.
Ameliyathanede niye bağlanamıyorum ben?
Oğlum hileye bak alo.
Ne hilesi lan?
<laughs> Hileye bak oğlum adam.
Bizde mi karşıda mı?
Bizde bizde.
Oley be. Free elo amına.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum.
<clears throat>
Kasadan mı çıkarttın sen bıçağı?
Yok.
Bir drop atsana turuncu. Bu kadar konuştuğun bedeli olacak. Bu arada atar mısın drop'u?
<laughs> Atma boş ver, atma atma atma.
Drop me.
Atma.
La drop at drop. Lan bu salak mı? Bak Sıkma.
Adam bana attı oğlum. Aga hasar vur vereceğim.
Ya sen ne mal bir mahlukatsın ya. Allah belanı
Aga hasar vuramıyorum ki zaten, niye atayım?
Ya mor param var amına koyayım, niye satıyorsun oyunu ya? Orospu çocuğu.
Oha.
Pardon.
Eşyol beş kulak ya. Silah versem var ya ele almıştım.
Aga
Ele almış.
iki adam vuracağını bilsem daha önceden şey alırdım yani.
Konuşma lan.
İki kill aldı ya bir de direkt.
Beyler
Amına koydum oğlum. Ne satıyorsun? Amına
What?
Ne? Amına ki.
What?
Amına ki.
Geçirmem.
Ka Karabak Karabak vurur.
Geçiyor geçiyor geçiyor.
Ben geçirmem ki aga.
Oğlum çok
Aga ben geçirmem.
<laughs> Oğlum
Aga ben geçirmem aga.
Adam,
<laughs> Adam McQueen gibi yürüdü ama.
Ona vurdum bu arada.
Yarrak vurdun amına koyayım.
Watch this.
Helal.
Yarrak vurdun amına koyayım. Amcık abi.
Ya oğlum adam ne oldu zaten?
Flash'ı boşa harcadım.
Ya asist nerede amcık? Asist nerede?
Ya zaman geçtiği için saymıyorum.
Ya siktir lan.
Bak amına koyayım yüz mü vurmuşsun
Siktir lan onu. Hangisi lan o? yüz vurmuşum amına soktum. Ha doksan vurmuşum pardon doksan vurmuşum.
Ha hadi siktir git şimdi.
Allah siktir. Oğlum şurada A P
City geldi. City geldi. Oğlum amına koyayım. Cross orada değil. Mermi izi sağa doğru gidiyor.
Ya kes lan.
Zaten cross olmadığı için gidiyor ya.
Yalan mı oğlum? Oğlum tamam da mermi izi ki havaya gitti amına koyayım.
İşsiz T-Base'den dolanmasın hadi dikkat edin.
Lan oğlum.
Ne, ne dolanacak amına?
Anasının amıymış ya.
Vallahi yapmış.
Sola geçsen oğlum sen.
Ölümsüz orospu çocuğu ya. Bir window bir. Evet.
Amına
Tamam daha var. Alaaddin'in saatinin sihirli lambayı bir saat aldı.
Eğimler yukarı kardeşim.
Amına ke. Hepsi short gitti ya.
Bıçak yedin.
Bak. Oğlum hepsi short gitti ya.
Bitti var.
Amına.
doksan iki vurmuşum ya. Kuduracağım.
Lan!
<laughs>
Bana
Hop hop. <laughs> Lan ne yapıyorsun mal?
Sorry, sorry.
<laughs> Ya. <laughs> What the fuck bro?
White
Oğlum monitörü ikiye ayıracağım şimdi ha.
Helal. Helal.
Eyvallah canım benim. <clears throat> Beni mi izliyordun Ahmet?
Mami ne yiyorsun amına?
Salak.